Bu bir yabancı düşmanlığı yaratma veya milliyetçilik duygularını şahlandırma konuşması değildir.
CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Suriye krizi ve Suriyelilerden dolayı yaşanan sorunlara ilişkin yapmada HATAY'DA Suriyeli seçmen sayısının son yerel seçimlerden bu yana %85 arttığını söyledi. Bir yabancı düşmanlığı yaratma veya milliyetçilik duygularını şahlandırma niyetinde olmadığını, tehlikeye dikkat çekmek istediğini söyleyen Güzelmansur şöyle konuştu.
Bu bir yabancı düşmanlığı yaratma veya milliyetçilik duygularını şahlandırma konuşması değildir. Bu konuşma gençlerimizin, demokrasimizin, milletimizin geleceği için yapılan yanlışları gözler önüne serme konuşmasıdır. Yaklaşık 2 ay önce yapılan açıklamaya göre ülkemizde oy kullanacak Suriyeli seçmen sayısı 120 bin olarak açıklanmıştı. İlk anda 58 milyon seçmeni olan Türkiye'de 120 bin Suriyeli seçmen etkisiz bir rakam olarak görülebilir. Ancak önemli olan bu Suriyeli seçmenlerin nerede kümelendikleridir. 120 bin Suriyeli seçmenin 24 bini yani %20'si Hatay'dadır. 2019 yerel seçimlerinde Hatay'daki Suriyeli seçmen sayısı 13 bindi. Şimdi olmuş 24 bin. Yani artış %85. Hatay'daki Türk seçmen sayısı artış ne kadar biliyor musunuz? %5. Türk seçmen sayısı %5 artarken Suriyeli seçmen %85 artıyor. Bu artış hızı böyle devam ederse 5-10 yıl sonra Hatay'daki seçimlerde ne olacağını kimse kestiremez. Suriyelileri davulla, zurnayla ülkelerine geri göndereceğiz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Suriyelileri ülkelerine geri gönderme noktasında 4 aşamalı bir formül açıkladı. Nedir bu 4 aşama? 1. Suriye'nin toprak bütünlüğünü koruyarak, bir an önce diplomatik ilişkiler kurarak, merkezi yönetimle diplomatik olarak masaya oturup barış yapacağız ve karşılıklı büyük elçilikler atayacağız. 2. Suriyeliler ülkelere döndüklerinde can ve mal güvenliklerini garanti altına almak için yine Suriye merkezi yönetimiyle ama bu sefer Birleşmiş Milletler'in de devrede olduğu bir protokol yapacağız. 3. Bu insanların ülkelere döndükleri zaman eğitim, sağlık, ulaşım, barınma gibi temel ihtiyaçların karşılanmasını garantileyeceğiz. Bunu da Avrupa Birliği'nden alacağımız fonlarla bizim müteahhitlerimizin Suriye'de yapacağı evlerle, yollarla, hastanelerle, okullarla, kreşlerle sağlayacağız. 4. Suriyelilerin ülkelerinde iş sahibi olmalarını garantileyeceğiz. Ülkemizin girişimcilerini Suriye'de yeniden fabrikalar kurma konusunda teşvik edeceğiz. Böylece Suriyeliler işe aşa kavuşacak.